Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu 1981 Haziran ayında Boğaziçi Üniversitesi Dağcılık Kulübü BÜDAK olarak Aladağlar'da yaptığım iki tırmanış. Umarım hoşunuza gider.
1981 yılı Haziran ayında bir Alaca çıkışımız vardı. Üç arkadaş birlikte gitmiştik ve gerçekten çok zevkli bir faaliyetti. Birkaç ay önce o faaliyetten Zafer Yamaner Dağcılık Kulübü'ne gelmişti, BÜDAK'a gelmişti. Ondan dinlemiştik. Yani genelde Alaca'ya çıkmak deyince hep insanlar tabii şeyi anlıyorlar. Yani ilk akla gelen rota bu Akşampınar'ından Avcıbeli geçidinden gidilen rota. O bize ya dedi bu başka bir rota daha var batı tarafında. Bu Kaletepe'nin yanından Büyük Mangırcı Vadisi'ne girerseniz oradan çok daha rahat ve böyle zevkli bir şekilde zirveye ulaşılıyor diye. Hasan'la onu dinlerken birbirimize baktık da tamam dedik, biz bari bu yaz bunu deneyelim.
Günümüzdeki üniversite dağcılık kulüplerinden birini düşünün. Herhangi birini. 5 arkadaş dağa gidiyorlar. <laughs> En deneyimlisi 3 yıl doldurmamış daha. Bu kez de en deneyimli bendim. 3. yıl henüz dolmamıştı. Ve aynı anda iki ayrı rotaya giriyorlar. Sanırım bugün hala yapılmayan bir şey ve bugün epey benim şahsen eleştirdiğim bir nokta. Bilmem kaç yüz kişi zirveye tek sırayla gitmekte insan övünüyor. Sanırım biz bundan 40 küsur yıl önce benim anladığım dağcılık anlamında bayağı ileri bir şeyler denemiş. En azından denemişiz. Kısmen de başarılı olduk denediklerimizde. Haziran ayında finaller biter bitmez Aladağlar'a gitmek o yıllarda BÜDAK'ın tartışılmaz geleneklerinden birisi olmuştu. Bu nedenle 1981 Haziran'da da finallerin bittiği akşam Aladağlar'a doğru yola çıkıyorduk. İskender Erbil ile ben Hodgkin Peck kulvarına gidecektik. Feza, Hasan ve Erden ise Alaca Batı yüzüne.
Alaca çıkışının benim için aslında şöyle bir önemi var tabii. Daha önce evet yani 4-5 sefer daha gittim. Çok da zevkli, çok güzel faaliyetlerdi hepsi. Ama tabii yanımızda daha deneyimli arkadaşlarımızla gidiyorduk. Daha kalabalık gruplar halindeydi. Hani biraz böyle hani dağa gitmekten ziyade belki dağa götürülmüş gibi daha az deneyimli biri olduğunuz için gibi hissedebiliyorsunuz. Alaca'da 3 tane arkadaş bütün işte lojistiğinden rotasına, işte kamp yerlerinden teknik malzemeye kadar her şeyi kendimiz planlayıp kendimiz kotardığımız için ayrı bir önemi var benim için.
Feza, Hasan ve Erden İskender ile benden ayrıldıktan sonra Çukurbağ köyüne ulaşıyorlar. Oradan da yürüyerek Sarı Mehmetlere gidip karanlıkta oldukça geç bir vakitte çadırlarını kuruyorlar. Ertesi gün Zafer Yamader'in söylediği gibi Kaletepe'nin sağından Mangıcı Vadisi'ne giriyorlar. Alaca'nın kuzey çanağına doğru yükseliyorlar ve Alaca zirvesinin batı rotasından, ki estetik olarak keyifli rotadır, başarıyla varıyorlar.
İnişte yani tabii çıkarken ki eğim ama biraz daha ürkütücü geliyor inerken. Ya dedim yanımızda ip var, o kadar taşıdık, bari kullanalım, bağlanalım. Hani bir şey daha rahat inmek için ve daha hızlı ineceğimiz anlaşılıyor. İşte tabii hazırlanmışız, ben kitaplardan falan okumuşuz. Olayı teorik olarak gayet iyi biliyoruz. Böyle işte 3 kişi, 2 kişi ipin ucuna, birisi de ortasına bağlanacak. İşte sen şu düğümle, sen bu düğümle bağlanıyorsun. Ondan sonra işte en öndeki hareket edecek, arkadaki onun yanına gelecek. En arkadaki oraya gelecek. Daha sonra işte öndeki tekrar hareket edecek. Böyle bir hani tırtıl usulü, arkadakilerin gelip onlar geldiğinde öndekilerin hareket etmesi ama her seferinde bir kişi hareket edecek şekilde, tam böyle kitabi bir şekilde güzel bir şey, hani kar inişi yaptık diyeyim. Bu arada tabii emniyet alıyoruz. Emniyet almak için de böyle ipi ortasından 2-3 defa vuruyorsunuz. Oluşan halkaya kazmayı saplayıp önüne ayağınızı koyup oradan hareket halindeki arkadaşınızı emniyete alıyorsunuz. Böyle bir 2-3 ip boyu gittikten sonra önce Erden ya dedi ben sıkıldım dedi, yürüyüp gideceğim dedi. O ipten çıktı. Ondan sonra biz bir ip boyu daha yaptık Hasan'la. Ondan sonra biz de ipi toplayıp koşturarak diyeyim kar üzerinde aşağıya inmeye başladık.
Feza'nın ekibinde ilk kez dağa gelen Erden Eruç, ileriki yıllarda doğa sporları konusunda pek çok dünya rekoruna sahip olacak. İsterseniz bunları Wikipedia'dan size okuyayım. Türk dağcı, denizci gezgin, kasla git sloganıyla yola çıkmıştır. Kürekle okyanus geçen ilk Türk unvanına sahip. 2007 yazında başladığı kas gücüyle devre alem projesini 5 sene 11 gün sonra 2012 yazında tamamlamıştır. Tarihte kendi gücüyle devre alemi başarmış ilk ve tek kişidir. Tarihte 3 ayrı okyanusu küreklemiş ilk kişidir. 2007-2008 sezonunda Büyük Okyanus'ta kayığında tek başına geçirdiği 312 gün şahsi rekordur. 2022 yılı itibariyle 1084 günü tek başına olmak üzere hayatının 1168 gününü okyanuslarda kürek başına geçirmiş olup dünyada hayatta olan en tecrübeli okyanus kürekçisidir. Evet, Alaca'nın batı rotasındaki öykümüz sanırım bu kadar. Şimdi gelelim Peck Kulvarı'nın öyküsüne.
1979 Haziran'ında ilk Aladağlar geçişimizi yaparken ilk gece kamp kurduğumuz yerden Demirkazık'a bakmış ve yerden göğe yükselen ince ve kesintisiz bir kar hattını görmüş, çok heyecanlanmıştım. İşte 2 sene sonra o hattı tırmanmaya sevgili dostum ve dağ partnerim İskender Erbil ile gelmiştim. Niğde Çamardı otobüsünden Demirkazık sapağında inip dağa doğru yürümeye başlamışız. Bu resmi çekerken neler hissettiğimi çok iyi hatırlıyorum. Dağa getirebildiğimiz malzemelerden dolayı oldukça gururluydum. Kampımızı Narpız'ın içine kurmaya karar vermiştik. Kampı kurduktan sonra ilk işimiz hakim bir noktaya çıkıp kulvara nasıl yaklaşacağımızı karar vermekti. Kısa bir incelemeden sonra kulvarın girişini bulduk. Dinlenme günümüzde sadece rotayı incelemekte kalmadık. Kampın yakınında düşmüş büyük bir kaya bloğundaki çatlakta güzel tırmanışlar da yaptık. Resmi İskender gözüküyor. Arkasından ben tırmanıyorum. İskender çok güzel tırmanıyordu. Özellikle kayadaki tırmanışına hakikaten hayrandım kendisinin. Bu arada İskender'den konu açılmışken o günlerdeki benim tırmanış partnerimdi. Partner konusunu biraz deşmek istiyorum. Partner sadece birlikte tırmanılan bir arkadaş, herhangi bir arkadaş değildi. Tırmanışın dışında birlikte hayal kurabileceğiniz, dağdayken çok güzel güvenebileceğiniz, hem tırmanış yetenekleri hem insan olarak böyle bir insan. İnsanlar kolay partner bulmuyor. Ve günümüzde Türkiye'de genel dağcılıkta bu partner biraz ıskalanıyor, hatta hiç ihtiyaç hissedilmiyor gibime geliyor. Büyük bir eksiklik bence dağcılar açısından. Tırmanış sabahı gün doğmadan yola çıktık ve oldukça erken bir saatte kar çizgisine geldik. Burada iki kişinin çok rahat kalabileceği bir bivak yeri tespit ettik. İleriki gelişlerimizde daha gelebilirsek tabii. Burada bivak atarız, rotaya çok daha çabuk gireriz diye düşünmüştük. Kara girdik. O günlerde ben rotayı kimden öğrendim, kimseye sordum mu, sorabileceğim kimse var mıydı? Açıkçası hatırlamıyorum. Çok güzel tırmanmaya başladık. Güneş çıktı. Tabii Haziran ayındayız. Biraz susuz kaldığımızı hissettik. İki tane çok önemli eksikliğimiz vardı. Bunlardan bir tanesi sırt çantası. Tek bir sırt çantası var. Dönüşümlü kullanıyoruz bu çantayı. İkinci eksiğimiz ise güneş gözlüğü. Bir tane gözlüğümüz var. Kimin başı ağrırsa o takıyor. Bir süre sonra arkadaşına veriyor. Bu şekilde ilerledik. Yine de hızlı ilerledik. Takriben şu noktaya kadar geldik. Orada bir ayrım var. Mantıken ben oradan sağdaki vadi gibi açılan sisteme girdim. Sistem yükseldi yükseldi, bayağı dikleşti. Bir yerde artık kayanın üzerine kaldım. Çantadaki o sırada bölge dediğimiz dağcılık, İstanbul Dağcılık Bölgesi'nin iyice makarnaya dönmüş ipini çıkardım. Bir sikke çaktığımı hatırlıyorum. İpe girdim. Fakat gidebilme şansımız yok. Bizi çok çok aşıyor. Ve oradan dönüşe geçtik.
Dönüşümüz o da çok zor olmadı. Fakat doğru rotayı bilmiyormuşuz, bulamamışız. Ama gene de o günkü deneyimimiz için oldukça önemli bir tırmanış denemesiydi. Bu resimde dönüp çıkamadığım, hatta son bir bakış atıyorum sanırım. Neyse, ertesi gün Kayalık Vadisi'nin girişindeki kamp yerine doğru yola çıktık. İstanbul'da planladığımız gibi Fezalar da tam vakitlerine oraya geldiler. Güzel bir kavuşma sahnesi yaşadık. Üçüncü grupta Aladağlar geçişi yapmak için geniş bir BÜDAK kafilesi Cemil Bezmen başkanlığında aynı noktaya akşam saatlerine ulaştı. Bayağı eğlenceli olmaya başladı o zaman iş. Feza buradan geri döndü. Biz ise bir gün sonra yine gelen arkadaşlarımızla birlikte Yedi Göllere doğru tırmanmaya başladık. Sir Edward Peck ile 1988 yılında İstanbul'da tanıştım. Resimde elinde kendisine hediye ettiğim Aladağlar kitabıyla görülüyor.